Her zaman söylediğim bir şey var. Bu coğrafyanın insanları evrensel gelişimlerini tamamlayamadılar. Ne var bu evrensel gelişimin içinde? Mesela insan hakları var, adalet var, e, kültür var, temizlik var, sanat var, mutlu yaşamak var, mutlu bunları talep etmek var. Bu coğrafyanın insanı büyük çoğunluğu bu erişime ulaşamadı. İslamcıların söylediği her şey yüz seksen derece tersi çıkmıştır bu zamana kadar. yüz seksen derece. Yani bir İslamcı mavi diyorsa o beyazdır. Siyah diyorsa o beyazdır. İşte kalkınma. Kalkınmayı görüyorsunuz. İşte adalet. Adaleti görüyorsunuz. Yerlerde sürünüyor. İşte refah. İşte huzur. Ülkede bunların hiçbiri kalmadı. En son emekliye yapılan üç kuruş zammı zamdan sonra çıkıp biz emeklimizi enflasyona ezdirmedik diye bir de bas bas bağırmaya başladılar. Şimdi seçimler yaklaşıyor. Dini argümanlar yine devreye girdi. Bu cemaatler, hocalar, imamlar, kökü dışarıda olan, <coughs> kökü İsrail'de olan, İsrail'den beslenen, emperyalizm tarafından beslenen o hocalar, imamlar bir kısım A K P'ye oy vermeyenlerin cennete gidemeyeceğini falan iddia ediyorlar. Yani durum bu kadar vahim ve bunlara inanıyor insanlar. <coughs> İnsanlar bunlara inanıyorlar ve bu insanlar bunlara inandıkları için bu ülke bu halde.